Tilki Tonton'un Renkli Günü. Güneşli bir sabah ormanda Tilki Tonton uyanır. Taze çiğ damlaları parlıyor. Tonton, kızıl ağaçlar arasında koşmak ister. Bugün yeni bir oyun bulacak. Yakındaki çalılıkta bir tavşan görür. "Merhaba Zıp Zıp, yarışalım mı?" Zıp Zıp güler. "Ben çok hızlıyım, seni geçerim." Tonton heyecanla başlarını sallar. Yarış başlar fakat Zıp Zıp çok hızlıdır. Tonton uğraşır ama yarışı kaybeder. Tonton bir an üzgün hisseder. Kalbi küçük bir darbe alır, gözleri dolu dolu. Ama sonra neşeli bir kuş cıvıldar yukarıdan. "Her zaman kazanamazsın Tonton" der. Kuğu kıpır ömrü on denemektir eğlenmek. Tonton gülümser, içi ısınır. Tonton ormanda devam eder. Her adımı renkli yaprakların üstünde hışırdaşır. Gökte kocaman bir gökkuşağı belirir. Tonton renk güzelliğine hayran kalır. Küçük bir akarsu karşısına çıkar. Tonton içini çeker, suya bakar, yüzünü yıkar. Kurbağa Hopidik, "Merhaba Tonton, suyun içinde hazine var mı?" diye sorar. Tonton gözlerini dört açar. "Hazine mi, gerçekten mi?" Hopidik gülümser. "Bakalım." Hep beraber suyun içini karıştırırlar. Ama ne hazine ne de ışıltı bulunur. Tonton yeniden hüzünlü hisseder. O hazineyi çok istemiştir ama yoktur işte. Hopidik, hazine her zaman altın değil. Bu güzel dostluk da bir hazine der. Tonton düşünür ve dostlarının yanında olmanın değerini anlar. Yüzü aydınlanır. Evin yolunu tutar, yolda düşer kanar biraz ama artık üzülmez, güçlüdür. Annecik bekler evde. Tonton'a sarılır, "Seninle gurur duyuyorum" der tatlılıkla. Tonton yatağına girer, güneş batarken, her gün yeni bir ders diye mırıldanır. Yıldızlar bir bir yanarken Tonton'un gözleri kapanır. Rüyaları rengarenk başlar.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.